Present Continuous Tense, şimdiki zaman. Positive, olumlu, özne, be, ing almış fiil, tümleç. I am studying English. You are playing volleyball. We are living in İzmir. They are swimming in the sea. He is driving a bicycle. She is listening to rock music. It is sleeping at the door. Negative, olumsuz. Özne, be not, ing almış fiil, tümleç. I am not studying English. You aren't playing volleyball. We aren't living in İzmir. They aren't swimming in the sea. He isn't driving a bicycle. She isn't listening to rock music. It isn't sleeping at the door. Question, soru. Be, özne, ing almış fiil, tümleç. Am I studying English? Are you playing volleyball? Are we living in İzmir? Are they swimming in the sea? Is he driving a bicycle? Is she listening to rock music? Is it sleeping at the door? Present Continuous Tense, şimdiki zaman. Konuşulan anda gerçekleşen eylemi anlatır. Now, şimdi, at the moment, şu anda gibi zaman ekleri de kullanılabilir. I am studying English. İngilizce çalışıyorum. Özne I ise am artı fiil artı ing, you, we, they ise are artı fiil artı ing ve he, she, it ise is artı fiil artı ing kullanılır. He is playing volleyball now. O şimdi voleybol oynuyor. Olumsuzlarda am not, is not ve are not ve fiilin ing ekli hali kullanılır. She isn't doing her homework. O ödevini yapmıyor. We aren't going to cinema at the moment. Şu anda sinemaya gitmiyoruz. Sorularda am, is, are özneden önce yazılır ve fiilin ing ekli hali kullanılır. Are you having breakfast? Yes, I am. No, I am not. Kahvaltı mı yapıyorsun? Is she speaking with her friends? Yes, she is. No, she isn't. O arkadaşları ile mi konuşuyor?
Umarım sizlere yararlı olabilmişimdir. Pratik konuşma amaçlı düzenlediğim video çekimlerime devam edebilmem için lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüş, istek ve önerileriniz için de yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkürler.